Birliği ve T G T V'nin Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı'nın birlikte düzenlediği fuardayız. Ve İslam Dünyası e, S T K'ları Birliği Başkanı Eyüp Akbal'la birlikteyiz. Başkanım, önce e, İslam Dünyası S T K'ları Birliği hakkında sizden kısa bir bilgi talep ediyorum. Ondan sonra da e, bu fuarı ve fuardaki e, amaca ulaşabildiniz mi? Fuarın amacı neydi? Gayesi neydi? E, bu fuarı neden düzenlediniz? E, bir de geçmiş fuarla bu fuar arasında bir kıyaslama da yapabilirseniz, e, akabinde de hedef, bundan sonraki hedefiniz ne zaman ve bundan sonraki fuar ne zaman olacak? Buyurun başkanım.
Ee, teşekkür ederim. Ee, biliyorsunuz İslam Dünyası S T K'lar Birliği Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi Bakanlar Kurulu kararıyla e, otuz bir Aralık iki bin beş tarihinde kuruldu. Buradaki temel amaç e, İslam dünyasındaki sivil toplum kuruluşlarını bir çatı altında toplamaktı. O gün İstanbul'da yapılan toplantının akabinde böyle bir karar alındı. E, yaklaşık yirmi yılı geride bıraktık. Temel e, kuruluş amacı buydu. E, yine e, içerinde neler var bu kuruluşun? E, bildiğiniz üzere e, kuruluşun temel gayelerinden bir tanesi İslam dünyasında ortak bir e, sivil toplum kuruluşu modeli geliştirmektir. Çünkü e, ümmet bir, bir ümmetiz, bir parçayız, ümmetin parçasıyız. Hepimiz aynı söylemleri, aynı işgalin, aynı e, iftiranın e, altındayız. Dolayısıyla e, Müslümanların birleşip e, tek bir vücut halinde e, Siyonist rejimlere karşı, küfre karşı tek vücut halinde olması gerekiyor. Bunun için de e, İslam Dünyası S T K'lar Birliği önemli bir görev üstlenmekte. O günden bu yana da sürekli bu organizasyonları gerçekleştiriyor. Yılda iki defa konsey toplantısı yapar. Bunların bir tanesi e, İstanbul'da, bir tanesi de üye kuruluş ülkelerde e, gerçekleştiriliyor. E, özellikle derneğin genel merkezi İstanbul. Dolayısıyla İstanbul bir açıdan baktığında jo-, e, coğrafi olarak üç kıtaya iki buçuk üç saatlik bir mesafede olduğu için burada hem buluşma hem de e, görüşmek çok daha rahat gelişiyor, e, oluyor. Dolayısıyla e, bir süre sonra da bunu fuar şekline dönüştürdük. Bu dördüncü fuarımız oluyor. E, birinci fuar, ikinci fuar ve üçüncü fuar, özellikle üçüncü fuarımız bizim online'dı. Pandemiye denk gelmişti. Dört yılda bir gerçekleştiriyorduk biz. Ama bundan sonra bugün e, bu tarihten sonra biz iki yılda bir e, yapmayı e, kararlaştırdık. E, dün akşam yapmış olduğumuz konsey toplantısında üyelerimizle.
Dolayısıyla burada e, fuarlar bizim hem bir araya gelmemizi hem de yapmış olduğumuz faaliyetleri tanıtım açısından çok önem arz ediyor. Geçen fuarlara göre bu fuarımız çok daha e, üst tarafta seyrediyor. Zira ülkelerin gelişimiyle fuarların gelişimi paraleldir. Eğer o fuarda siz çok gerçek anlamda e, bir gelişmiş görüyorsanız o aynı zamanda o ülkenin de gelişmişliğini gösterir. E, bu yüzden e, bu fuarımız bir önceki fuarlara kıyaslanmayacak derecede iyi ve özellikle katılım açısından da çok e, güzel bir noktadayız. yüz ellinin üzerinde e, sivil toplum kuruluşu üyelerimiz yurt içi ve yurt dışı olmak üzere. Bunların e, otuzun üzerine kırka yakını yurt dışından katıldı. E, geri kalan da Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarımız. Aynı zamanda e, biliyorsunuz bu fuarda e, önceliğimiz Gazze'nin tekrar gündeme alınması, dile getirilmesi ve Gazze işlemektir. Bundan dolayı da biz Gazze Deklarasyonu'nu yayınlıyoruz. E, bugün yayınlayacaktık e, ancak Sayın Cumhurbaşkanımız Cumartesi günü e, katılacak. E, onun nezdinde biz bunu paylaşacağız kamuoyuyla. Sadece kamuoyuyla değil, ortak sivil toplum kuruluşlarımızın imzasıyla orada bir imza töreniyle tüm dünyaya en güçlü şekilde, sesli bir şekilde duyurmuş olacağız fuarımızı. Fuarımız sadece bundan da ibaret değil, aynı zamanda gençlerle ilgili bir çalışmamız var. S T K Fest'i ilk defa koyuyoruz burada. Yine bununla birlikte özellikle afet noktalarında, deprem bölgesi siz biliyorsunuz. Bu, bu noktalarda bizim faaliyetlerimizi neler olduğunu, hangi kurum kuruluş hangi yardımı, hangi çalışmayı yaptığını burada sergilemiş oluyor. Dışarıda da çok güzel bir organizasyonumuz var biliyorsunuz, gördünüz. Aşevleri özellikle çok önemli. Mobil aşevleri, arama kurtarma ekiplerinin çalışma faaliyetleri, bu ve buna benzer çalışmaları sergilemiş olduk ve sergilemeye devam ediyoruz. Fuarımız normalde üç gündü. Fakat gelen talep üzerine e, dört güne uzattık. Yani pazar akşamı e, kapanışı yapacağız. Cumartesi akşamı da inşallah nasip olursa misafirlerimizle beraber bir e, gala niteliğinde diyelim bir buluşma yemeği e, düzenleyeceğiz. Orada yine Türkiye'de çok kıymetli sivil toplum kuruluş başkanlarımızı, yurt dışına gelen misafirlerimizi ağırlayacağız. Orada biraz daha dost meclisi gibi düşünelim onu. Hem fuarın bir kritiğini yapma şansını yakalayacağız, hem de e, bir araya gelmenin mutluluğunu yaşayacağız orada.
Çok teşekkür ediyorum. E, LONCA Business Network'e e, bu röportajı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Ben de sizin çalışmalarınızı yakinen takip ediyorum. Gerçekten çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Özellikle ahilik teşkilatını baz aldığınızı da biliyorum. Bu da bizim kültürümüze gelen bir çalışma. O yüzden sizleri ayrıca tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Fuarınız hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
E, burada şu anda e, Türkiye Gönüllü Teşekkürler Vakfı e, üyesi de olan MÜSİAD e, Genel Başkanımız Mahmut Asmalı da burada. Ve e, bizim gururumuz aynı zamanda MÜSİAD. Çünkü e, Türkiye'nin en büyük iş adamları derneği, iş insanlarını bir araya getirip büyük hizmetler veriyor. E, bu ay sonu e, MÜSİAD'ın da çok büyük bir fuarı var. E, belki de bugüne kadar yaptığı en büyük fuarı gerçekleştirecek. E, şimdi de başkanımızdan hem e, MÜSİAD fuarı ile ilgili hem de bu fuarla ilgili görüş ve düşüncelerini rica edelim.
Teşekkür ederim. Bu fuardan başlayalım. Ee, MÜSİAD sizin de ifade ettiğiniz gibi e, İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği üyesi. Aynı zamanda Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı'nın da üyesi. Dolayısıyla e, bu iki yüzde e, çatı kuruluşumuzun ortaklaşa düzenlediği dördüncü e, e, S T K buluşmasına bulunmaktan dolayı ben de çok mutluyum. Bizim İslam Dünyası İstanbul'da buluşuyor mottosuyla çok anlamlı bir ev sahipliğine e, imza atıyorlar. yüz elliden fazla da katılım var. Gerçekten iyi bir katılım var. E, dediğiniz gibi bizim de inşallah önümüzdeki hafta yirmi altı yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında yirminci MÜSİAD Uluslararası Expo Fuarımızı icra edeceğiz. E, İnşallah yüz binin üzerinde bir davetçi bekliyoruz. Yurt dışından çok iyi bir teveccüh var. Şu anda altı yüzün üzerinde alım heyetleri, birebir alım heyetleri geliyor. Onların konaklamasını ve ulaşım, e, konusundaki des-, e, desteklemelerini yapıyoruz. E, tabii İslam dünyası olarak özellikle, e, günümüzde jeopolitik risklerin çok arttığı, e, Müslümanların, e, bölük pörçük parçalandığı ve tek ses olamadığı böyle bir, e, çağda, e, en azından sivil toplum kuruluşlarının bir ve beraber hareket etmesi çok önemli, çok anlamlı. Dolayısıyla bu çalışmaları çok kıymetli buluyorum bu manada. Keşke İslam dünyasını yöneten yöneticilerimiz de tek ses olup, e, dünyadaki zulümlere, e, hep birlikte karşı çıksalar da bugün, e, dünyadaki Müslümanların konumu çok farklı olurdu. E, dolayısıyla bu buluşma, e, çok anlamlı. Bir de Gazze Deklarasyonu yayınlanacak. Bunu da çok, e, önemsiyoruz açıkçası. E, ben böyle güzel bir, e, buluşmaya ev sahipliği yapan, e, İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Genel Sekreteri Eyüp Akbal Bey'in şahsında bütün emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Tabii bizler iş adamı topluluğuyuz. Dolayısıyla biz daha çok sanayici ve iş adamı kimliğimizle, e, buradayız. E, biz de diyoruz ki, e, kendi, e, iş konularımız arasında. E, en iyi boykot üretmektir. Bizler üretmeliyiz. E, bizler üretirsek, kaliteli üretirsek bir başkası e, dışarıdan gelen ithal ürünlere ehemmiyet vermez. Biz her şeyin yerlisini, en iyisini üretmek zorundayız. Bugün dünyanın en gelişmiş insansız hava araçlarını üreten teknoloji, akıl, zeka, beyin e, bizde var. Dolayısıyla yüzde altmış beş bu alanda bir dünyada söz sahibiyiz. Dolayısıyla her alanda, e, her sektörde bu gelişmişliği mutlaka yakalayabilmeliyiz. Geçenlerde e, bir üyemizin Mardin'de bir makarna tesisinin temel atma töreninde bulundum. İsviçre'den makarna üretim e, makinalarını almışlar. Ben orada da zikrettim. Hatta o e, makarna makineleri üreten firmanın C E O'su da oradaydı. Dedim ki Türkiye artık bunu yapabilecek kapasitede. Keşke her şeyde yüzde yüz yerli bir tesisimiz olsa. Bizim hedefimiz bu. Türkiye'nin e, bütün e, kritik ürünlerini, bütün kritik e, sektörlerdeki üretimini yapabilecek kapasitemiz var ve bunu bizler üretmeliyiz.
Kesinlikle.
Bizler insanlarımıza boykot çağrısı yaparken insanlarımıza alternatif de sunmalıyız. Birkaç markaya mahkum etmemeliyiz. Dolayısıyla o boşalan rafları daha kaliteli ve daha uygun şartlarda bizim doldurmamız gerekiyor. Bizim de böyle bir misyonumuz olduğunu düşünüyorum. Ee, bizlerin rehavete kapılacak, gevşeyecek hiçbir durum yok. Bu dönem bir ve beraber olma zamanı, safları sıklaştırma zamanı ve çok çalışma zamanı. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Bu vesileyle de Lonca e, e, dergisine, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Dergisine. Başkanım ben de çok teşekkür ediyorum. Bir de e, şu anda vergi rekortmeni sizin üyeniz. Türkiye'nin vergi, vergi rekortmeni Selçuk Bayraktar bilgi.
Gönüllü üyemiz, resmi üyemiz değil maalesef.
E, onu onu resmi üyeniz olmasını da ben de gönülden istiyorum o zaman.
Ee, evet, e, evet resmi üyemiz değil ama e, biz kendisini çok seviyoruz. Çok kıymetli bir aile. Rahmetli Özdemir amcadan, e, çocuklarından Allah razı olsun.
Evet.
Türkiye'nin tarihini değiştirdiler. Biz Türk insanı olarak kendilerine e, minnet doluyuz, şükran doluyuz. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin. Hem başarılı, hem üretken, hem de çok cömert.
Evet.
Gazze'ye de en çok bağış yapan e, grup.
Buradan
Allah onlardan razı olsun.
buradan biz LONCA Business Network olarak Selçuk Bayraktar'a çağrıda bulunuyoruz. <laughs> Bir an önce MÜSİAD'a üye olmasını.
<laughs> İnşallah. Bizi kırmaz.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sizi de kırmaz inşallah. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür.
Hamza abi, Hamza Kurucular Kurulu Başkanımız.
Evet.
Biraz dolaşmam lazım. Hamza abi ben müsaade isteyeyim. Başka işlerim var.
Başkanım kolay gelsin.
Allah razı olsun. Efendim Allah'a ısmarladık. Mehmet abiciğim sağ olun.
Evet başkanım. Allah'a emanet olun.
Bir kartınızı da alabilir miyim?
Tabii.
Ben de dün çıkarttırdım. E, bizim üyemizdi. Özdemir amca kızmış birine, ayrılmış MÜSİAD'dan.
Öyle mi? He.
Tabii üyemiz doksan, doksan dokuzda.
Ben, ben çağrıyı yaptım zaten. Hamza Başkanım, sizi, sizin de çok emeklerinizi, e, çok çalışmalarınızı biliyoruz. E, ve Kurucular Kurulu üyesisiniz.
Başkanı.
E,
Kurucular Kurulu Başkanı.
Kurucular Kurulu Başkanısınız. E, Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı'nın. Hem e, kendinizi bir e, tanıtıp hem de e, avukat kimliğinizi biliyorum. E, yaptığınız işler ve e, bu fuar hakkında da bilgi.
Ee, şimdi e,
Biraz yüksek sesle de olursa
çeşitli sivil toplum kuruluşlarında e, mütevellisinde bulundum. Başkanlığında bulundum. En son e, iki bin üç iki bin on iki arasında İlim Yayma Cemiyeti'nin genel başkanlığını yaptım. E, iki bin on bir yılında da Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı'nın e, Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildim. on yıl T G T V'nin e, Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptım. E, daha sonra iki bin yirmi bir yılında da e, Türkiye Gönüllü Teşekküller Vakfı Kurucular Kurulu Başkanlığı, yani e, İsmail Kahraman'dı. O e, ayrıldı. E, görev bana devredilmiş oldu. iki bin yirmi bir yılından beri de Kurucular Kurulu Başkanlığı'nı yapmaktayım. Tabii T G T V e, Türkiye'deki bütün e, sivil kuruluşların bir cenahın en tepe kuruluşu oluyor. Ben de böyle bir hizmetin içerisinde bulunmayı e, bir şeref olarak kabul ettim. Bugüne kadar da bu şerefli görevi yapmaya çalıştım. Çok çeşitli faaliyetlerimiz oldu. Siz de ben e, sizin bu e, takipçiliğinizi biliyorum. E, çok güzel takip ettiniz bizim programlarımızı. Zaten bildiğiniz programlar bir kısmı. E, biz hem İstanbul içinde hem İstanbul dışında çeşitli programlar yaptık. E, İ D S B, e, Türkiye T G T V'nin kuruluşu olduğu için yurt dışında da programlar yaptık. Dünyanın çeşitli ülkelerinde. E, oradaki sivil kuruluşlarla, oradaki insanlara tanışma, e, beraber çalışma imkanını elde ettik. Bugüne kadar geldik. Bu fuar daha önce yapılan üç fuardan sonra bu dördüncü fuar oluyor. Öbür fuarlarımıza da çok ilgi alaka vardı. Bu fuarımıza da maşallah ilgi alaka büyük. Bundan dolayı tabii seviniyoruz. Allah'a şükür ediyoruz. İnşallah bundan sonra yapacağımız faaliyetlerde böyle ilgi alakayı görürüz. Ama biz gerçekten Türkiye'deki sivil kuruluşların tepe kuruluşu olarak görevimizi harfiyen yapmaya çalışan bir kuruluşuz.
inşallah.
Ee, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben mesleğimi sordunuz. Ben mesleğim olarak tam kırkıncı yıldır avukatlıkta. Evet, kırkıncı yıl. Bu sene kırkıncı yılım.
kırkıncı yıl maşallah. kırk bir kere maşallah diyelim o zaman.
kırkıncı yıl. <laughs> Evet.
İnşallah.
E, böyle bir e, meslek hayatımızda devam ediyor. İnşallah bundan sonra da sağlıkla devam eder.
İnşallah, inşallah. Ben çok teşekkür ediyorum LONCA Business Network'e bu verdiğiniz bu röportaj için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Ben de ben de Eşref Bey size teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın
İyi bir medya e, takipçisiyim. Sizin bu çalışmalarınızı takip ediyorum. Başarılı buluyorum.
sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Görüşmek üzere diyorum.
Oldu. Sağ olasın. Evet Eşref Bey.